Tatil mi yaptım, iş mi yaptım, vallahi de anlamadım, billahi de anlamadım diyorsan işte sana çözüm dostum. Seninle paylaşacaklarım var bugün. Hadi başlayalım. Tatil planını yaptın, bavulları hazırladın, oteli ayarladın, telefonun sesini kıstın ama ilk gün kahvaltıda bir bildirim sesi. Bip bip, elin istemsizce telefona gidiyor. Bir bakayım, belki önemli bir şeydir ve o anda tatilin bitiyor. Çünkü bedenen oradasın ama zihnen hala iştesin. Yani aslında dinlenmiyorsun. Sadece yer değiştiriyorsun. Peki neden? Çünkü içimizde görünmez bir ses hep fısıldıyor. Ya benden sonra işler karışırsa? Ya bir problem çıkarsa? Ya beni ararlarsa? Şu iş ne olacak? Patron tatil dinlemez ki. Ya onu kızdırırsam? Bu sorular yüzünden yıllık izinlerimiz çoğu zaman sadece ofissiz çalışma günlerine dönüşüyor. Dinlenmeden dönen bir insan aslında işe değil, yorgunluğun yeni bir versiyonuna dönüyor. Yoksa gerçek tatil sadece bedeni değil, zihni de serbest bırakabilmektir. Ve bunun yolu dört basit ama dört tane etkili formülden geçiyor. 1. Yetkini devret. Senden sonra hayat devam eder. İşleri paylaş, ekibine güven, onlara fırsat ver. Merak etme, işler aksamaz. Bu hem seni rahatlatır hem de onları geliştirir. Unutma, iyi lider her şeyi yapan değil, her şeyi yürütebilen kişidir. 2. İletişim sınırını belirle. Tatildeyim ama acil bir şey olursa beni arayın. Bu cümle çok tehlikelidir. Çünkü acilin tanımı herkese göre değişir. Bunun yerine açık bir sınır koy. Ben yokken şu konuda şu kişi yetkilidir. Bu hem seni hem de onları özgürleştirir. 3. Rutinini değiştir. Aynı telefon, aynı sabah alışkanlıkları, aynı ekran zihni işe bağlı tutar. Tatil günlerinde farklı bir ritim yarat. Sabah yürüyüşü, kitap, deniz kenarında kahve, ne olursa olsun ekrana değil yaşama bak. 4. Kendine izin ver. Suçluluk duymadan dinlen. Çünkü dinlenmek bir lüks değil, sürdürülebilir başarının yakıtıdır. Gerçek lider hem kendini hem ekibini koruyandır. Ve son olarak tatil işten kaçmak değil, işe daha güçlü dönmenin en insanca yoludur.